Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapı'nın dizisiyle ekranlarda yerine bir seneye aşkın süredir alan Hande Erçel uzun bir sunu sezonun ardından tatilin yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önce kız arkadaşlarıyla gitti tatilde kırmızı biknisiyle olay olan Hande Erçel şimdi de sevgilisi Kerem bu gitmiş oldular. Tatilden resmen döktürdü. Paylaşımlarını asla durdu demedi Hande ee, Erçel'in duş sonrası paylaşımları sosyal medyada çok konuşuldu arkadaşlar ve Hande Erçel karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.